Merhabalar diyelim. Yakın dostunuz e, Seren Hanım'ın bugün özel davetlisiniz.
Merhaba.
Neler söyleyeceksiniz bugün için?
Vallahi yani işte benim biliyorsunuz yakın arkadaşlarım <laughs> çok yok.
Hı hı. Evet.
Yani Serel de onlardan biri ve çok güzel bir iş çıkarıyor. Gerçekten böyle herhangi bir şey, yani krem olsun, yani ne olursa olsun onu böyle adanarak yapmasını falan çok seviyorum. Burada da hem kreatif direktör hem işte böyle e, <laughs> çok fazla ses.
Işığı nerede? Işık nerede?
<laughs> Sıkıntı yok ya.
Hı hı. Çok fazla dostum yok dediniz.
E, yani şey evet.
Neden yok?
E, işte böyle adanmışlığı kuvvetli, güvenebileceğim, inanabileceğim çok fazla insan yok ama işte arkadaşım arkasında durduğu işin içeriklerine kadar araştıran bir arkadaş yani.
Hı hı.
İnsanlara çok duyarlı, böyle naif, kırılgan, duyarlı arkadaşlara ihtiyacım var hayatta.
Hı hı.
O yüzden de tabii ki işte öyle yani.
Sanat camiasında bu tür dostluklar var mı? Uzun zamandır sen de bu sektörün içindesin aslında baktığımız zaman.
Bence çok yok. Ama biz zaten e, ben arkadaşlarımı böyle ya çocukluktan tanımış oluyorum yani.
Hı hı.
Serel'le de öyle oldu. Ya da hani böyle gerçekten çok natürel, doğal bir şekilde karşılaşmış olmam gerekiyor. Bir şeyler evren tarafından bize yaşatılmış olması gerekiyor ki arkadaşım olabilsin. Yoksa evet sektörde öyle çok aşırı arkadaş olunmaz herkesle yani öyle bir sektör değil sonuçta.
Neden değil böyle bir sektör?
E neden olmasın?
Kıskançlıklardan dolayı mı?
Yok yani her zaman böyledir.
Çekememezlikler mi?
Dünyanın her tarafında e, belli işlerde e, öyle çok arkadaşın olmaz.
Hı hı.
Bu da öyle bir iş zaten.
Hı hı.
Olmasına da gerek yok.
Hı hı.
Arkadaşlarımız bize yetiyor. <laughs>
Özellikle videoları da sormak istiyorum. Ee, aileyle çektiğim videoları neler söyleyeceksin? Şarkı söylediğin her video aslında viral de oluyor.
Evet güzel. Ben şarkı söylemeyi çok seviyorum zaten.
Hı hı.
E, o yüzden her yerde beni şarkı söylerken görebilirsiniz.
Aleyna Tilki eşittir gündem. Neden her yaptığın, her e, konuştuğun gündem oluyor? Sence senin fikrin?
Bilmiyorum.
Hı hı. Çok yorum yapılıyor. Özellikle kıyafetlerin olsun, sahnen olsun. Bunları nasıl adlandırıyorsun?
Bilmiyorum. Yani insanlar çeşit çeşit yaratılmış.
Hı hı.
Ee, o yüzden e, onları çok da yorumlamıyorum. Tabii var aklımda birkaç yorum. Daha önce de söyledim.
Hı hı.
Bunlar çok böyle konuşulan şeyler olduğu için söyledim. E çeşit çeşit insanlar. Yani şimdi millet ne sıkıntılar yaşıyor, neler yaşıyor falan.
Hı hı.
Anlı, yani anlıyorum da o yüzden hani böyle tanımlamak istemiyorum. Tanımladığım zamanlar da oluyor zaten yani.
Yeni ş-
Ben yaparım zaten gündem olur diyorsunuz.
Öyle bir şey de <laughs> bilmiyorum diyorum yani.
<laughs> Yeni şarkıyı da soralım. Özellikle klibi de soralım.
Evet.
Ee, bir renk değiştirdin aslında o klipte de. Neler söyleyeceksin hem klip hem şarkı için?
Ee, zaten ben sürreal e, karakterlere karşı duygular hisseden biriyim yani.
Hı hı.
Ee, hani aslında var olmayan ama böyle hayal ürünü olan.
Hı hı.
Kendimi de sürreal bir karakter gibi hissetmeyi seviyorum. Normal hayatta da öyle.
Hı hı.
Ee, orada da yani işte kendi derimin bir e, başka bir deri olduğunu hissettim yani. Böyle deri değiştiren bir canlı.
Hayallerde yaşamayı sever misin?
E tabii ki hayaller olmazsa ne kalır geriye, çok derin bir röportaja dönüşüyor.
O zaman şunu, şunu soracağım sana.
<laughs>
Hayalindeki, hayallerden bahsettiğimiz için. Hayalindeki erkek tipi nasıl bir tip? Tamamıyla hayalini soruyorum.
Arkadaşlar ben ne zaman bir şeyi tanımlasam başıma dert oluyor.
<laughs> Evet.
<laughs> O yüzden bana tanımlama hakkında bir şey çok artık sormayın.
Hı hı.
Ee, bilmiyorum yani işte her şey yani değişebiliyor yani. O yüzden çok aşırı tanımlamak istemiyorum.
Hı hı.
Daha çok artık zaten böyle neyi tanımlıyorsam şarkılarımla ve böyle kliplerimle anlatıyorum.
Hı hı.
Daha da anlatmayı düşünmüyorum yani. Hani artık oradan.
O zaman şunu da sor, şunu da sormak istiyorum. En son bir tweet atmıştın. Magazinde yanımda eee, gözüken şoförüm ayrıldı. Şoför arıyorum demiştin. Şoförü buldun mu?
Bulabildiniz.
Ya böyle insanın e, güvenebileceği, hikayesine sahip çıkan insanlar bulmak e, kolay bir şey değil.
Hı hı.
E, işte yani öyle değişiyor yani, şu an öyle fix bir şey yok.
Hı hı. Bir şoför bulamadın daha o zaman, değil mi?
Hayır.
<laughs> O zaman çok teşekkür ederiz. Seni de fazla üşütmeyelim.
Teşekkürler.
Teşekkür.